Amerika petrolü neden düşürüyor? 14 Ekim 2025. Murat Muratoğlu, Nefes. Nasıl hoşuma gidiyor şu petrol fiyatlarının düşmesi? Kim istemez daha da dibi görmesini? Aslında bu basit bir dileğin ötesinde küresel güç savaşının en somut yansıması. Peki petrolün düşmesinin vatandaşa faydası var mı? Pek yok gibi. Kötü yönetim aradaki kârı da bütçeye katıp harcama derdinde. Akaryakıt fiyatı dediğimiz şey çok katmanlı bir pasta gibi. En alttaki ana katman ham petrolün uluslararası fiyatı. Üzerinde rafineri maliyetleri, taşıma ve lojistik giderleri, dağıtıcı şirketlerin kâr marjları ekleniyor. Ve pastanın kremasını ÖTV ve KDV ile devlet yiyor. Alttaki katmanlar ne kadar küçülürse krema o kadar bollaşır. Türkiye gibi enerjide dışa bağımlı ülkeler için en büyük ekonomik kambur, cari açıktır. En basit tanımıyla, dövizle kazandığımızdan daha fazlasını dövizle harcadığımızda ortaya çıkan bu açık, ülkeyi sürekli borçlanmaya iter. İşte bu devasa harcama kaleminin en büyüğü petrol ve doğalgaz faturasıdır. Petrol fiyatlarındaki her 10 dolarlık düşüşün anlamı, bu faturada 4-5 milyar dolarlık bir azalma demektir. Yıllarca petrolden kazandıkları milyarlarca dolarla Batı'nın lüks markalarını, futbol kulüplerini satın alan, çölün ortasına akıl almaz şehirler kuran Suudi Arabistan, Katar, Kuveyt ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi körfez ülkeleri için bu düşüş tabii ki hoş değil. İyi de bu ülkelerin petrol çıkarma maliyetleri o kadar düşük ki, hesaplamalara göre varil başına 10 doların bile altında. Haliyle 60 dolardan sattıklarında dahi kâr ediyorlar bu ortamda. Düşünsenize nasıl para kazandılar 100-120 dolarlara sattıklarında. Gelelim filmin yönetmenine. Petrol fiyatlarındaki bu düşüşün arkasındaki en büyük aktör hiç şüphesiz Amerika Birleşik Devletleri. ABD'nin fiyatları baskılamasının iki temel sebebi var. Bunlardan biri, düşük petrol fiyatları benzinden, ulaşımdan, tarımdan sanayi üretimine kadar her alanda maliyetleri aşağı çeker. Bu da ABD içindeki enflasyonist baskıyı azaltır. Amerikan Merkez Bankası'nın faizlerle boğuştuğu bir dönemde düşen petrol fiyatları en büyük yardımcısıdır. Fakat asıl stratejik hamle Rusya'dır. Rusya'nın ekonomisi neredeyse tamamen petrol ve doğalgaz ihracatına bağımlıdır. Federal bütçenin yarısına yakını bu gelirlerden oluşur. Ukrayna Savaşı nedeniyle Batı'nın ağır yaptırımları altında ezilen Rusya için petrol fiyatlarının düşmesi, ekonomik bir mengeneye sıkışmak demektir.
Rusya'nın savaş makinesini finanse etme, sosyal istikrarı sağlama ve teknolojik olarak ayakta kalma kapasitesi doğrudan enerji gelirlerine bağlı. Petrol fiyatları düştükçe ruble üzerindeki baskı artar. Ülkenin döviz rezervleri erir ve Putin'in hareket alanı daralır. Ufak bir hatırlatma yapayım. Rusya, Türkiye'nin en önemli ticari partnerlerinden ve turizm kaynağıdır. Boşver, sonuçta bu hükümete meşrutiyetini veren Trump değil mi? Yemişim Putin'i. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.